Herkese merhaba. Ne zaman su içmemeliyiz? Yemek yenilme esnasında suyun içilmesi durumunda midedeki pH durumunu değiştirdiği için sindirimi zorlaştırır. Çünkü suyun mideye girmesiyle beraber hidroklorik asit ve enzim salgılanmasında düşüş olacağı için sindirim gecikir. Uyumadan önce su içilmemeli. Yani içilecekse de çok az miktarda içilmeli. Çünkü e, suyun dışarı atılması gerektiği için uyku kaliteniz bölünecektir. Spordan hemen sonra suyun içilmemesi lazım. Çünkü gözenekler tamamen açık oluyor ve vücut enerji e, açığı oluşturduğu için ve su kaybına sebep olduğu için e, alınan suya karşı e, açık bir halde, özellikle de su soğuk olursa bir takım e, sıkıntıların oluşmasına sebep olabilir. Tatlı yedikten hemen sonra su içilmemesi lazım. Çünkü bu durumda tatlı zaten kan şekerini yükselten bir besin kaynağı, su ile beraber bunun emilimi daha hızlı olacağı için kan şekerinizin yükselmesine sebep olacaktır. Spordan sonra içilen su aynı zamanda dalak ve böbreklerin de bozulmasına sebebiyet verebilir.